Erdoğan'dan muhalefete uçak tepkisi. Dünyayı trenle mi dolaşacaksınız? Muhalefetin iktidara geldiğimizde uçakları satacağız açıklamasına tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan, muasır medeniyetlerin üstüne trenle, tarifeli uçaklarla dolaşarak mı çıkacaksınız yanıtını verdi. Türkiye'de gündem, Millet İttifakı liderlerinin söylemiyle hükümetin yurt dışı gezilerinde kullandığı uçaklar. Her fırsatta hükümetin uluslararası görüşmelerinde özel uçak kullanmasını eleştiren ve bunlara israf diyen C H P ve İyi Parti liderleri bu açıklamalarıyla ters düşmesine rağmen iktidara ilk geldiklerinde uçakları satacaklarını belirtmişti. Bugün de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konu ile ilgili AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Muhalefet parti liderlerinin bu söylemlerini sert bir şekilde eleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve İyi Parti lideri Meral Akşener'e seslenerek şu ifadeleri kullandı. Neymiş? Uçakları satacaklarmış. Bu çalışmayla birlikte biz istikametini kaybetmiş, avara, kasnak gibi dolaşanlara bu memleketi teslim edemeyiz. İşte neler söylediğini görüyorsunuz. Neymiş? İktidara gelince uçakları satacakmış. Yahu senden öncekiler de bunları söylüyordu. Daha devlet yönetiminden haberiniz yok. Bir defa devlet yönetiminin ne anlama geldiğinden senin haberin yok. Yani uçakları satınca devleti mi yönetmiş oluyorsun? Dünyayı trenle, otobüsle mi dolaşacaksın? Dünyayı dolaşacaksın. Neyle? Tarifeli uçaklarla mı? Yarış edeceksin. Neyle? Tarifeli uçaklarla mı? Yo, trene binersiniz. Otobüslerle beraber seyahat edersiniz. Ondan sonra da ben muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkacağım dersin. Atatürkçüsün ya. Bunlardan bir şey olmaz. Anlamaz ama iyi bir vergi memuru olduğunu söylüyor. Oradan topladığı paralarla tarifeli uçağa binecekmiş. Hayırlısı olsun. Sen bu kafayla da çok gidersin. Millet İttifakı'nın diğer üyeleri de bunlardan farklı değil zaten. Aynı. Yahu bunlardan bir şey olmaz diyerek sözleriyle konuşmasını tamamladı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.